Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T F F birinci Lig'in otuz üçüncü hafta puan durumu, toplu sonuçlar ve fikstürüne iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu için bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız T F F birinci Lig puan durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere gerekli aktarımı gerçekleştirmeye çalışalım. Kocaeli Spor otuz üç e, maçta altmış altı puanla lider. ikinci Fatih Karagümrük elli dokuz puanda. üçüncü Gençler Birliği elli yedi, dördüncü Erzurumspor ve beşinci Bandırma'nın elli beş puanı var. altıncı İstanbulspor elli iki puanda. yedinci Keçiörengücü, sekizinci Bolu, dokuzuncu Iğdır, onuncu Erokspor, on birinci sırada Çorum Futbol Kulübü, on ikincide de e, Amedspor yer alıyor ve e, puanları kırk sekiz. E, bu takımlar playoff mücadelesi veriyor. E, küme düşme potasına baktığımızda on yedinci Manisa Futbol Kulübü otuz sekiz puanda, on dokuzuncu e, ve işte burada on sekizinci takımların Şanlıurfa Spor, Adana Spor olduğunu söyleyebiliriz. Puanları otuz yedi ve yirmi yedi. Son sırada yer alan Yeni Malatya Spor eksi yirmi bir puanda. E, bu şekilde e, puan durumumuz. E, otuz üçüncü haftanın toplu sonuçlarına bakalım. Adana Spor bir, Kocaeli Spor dört, Gençler Birliği iki, Ümraniye Spor bir, Yeni Malatya Spor bir, Bandırma Spor üç, Bolu Spor üç, Sakarya Spor bir, Pendik Spor iki, Ankara Gücü bir, Erok Spor iki, Fatih Karagümrük bir, Erzurumspor bir, Çorum Futbol Kulübü bir, Manisa Futbol Kulübü iki, Amed Spor iki, Iğdır Futbol Kulübü üç, İstanbul Spor sıfır, Keçiören Gücü dört, Şanlıurfa Spor bir şeklinde sonuçlandı. otuz dördüncü haftanın fikstürüne baktığımızda burada Kocaeli Spor'la Yeni Malatya Spor karşılaşacak. Ligin zirvesinde ve son sırada yer alan iki takım. Onun dışında önemli mücadelelere baktığımızda Fatih Karagümrük'le Gençler Birliği oynayacak. İstanbulspor Keçiörengücü yine playoff mücadelesinde önemli paya sahip maçlardan bir tanesi. Bu videomuzda T F F birinci Lig'in otuz üçüncü hafta puan durumu, toplu sonuçlar ve fikstürüne iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu için beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.